Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ya ne yapıyorsun anne?
Neden ya?
Tamam işte. Böyle heyecanlı ya arkadaşlar.
Tamam. <laughs> Annesi ilk defa video çekiyor.
Şimdi iyi.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, şimdi annem bana eskiden bu oyuncağı almıştı. Pıt oyunu, pıt oyunu.
Pıt oyunu diyoruz biz buna.
Evet.
Şöyle açılıyor sesi. Ha, bence sürpriz olsun, söylemeyelim. Şöyle kartları arkadaşlar, değil mi? Dağıtıyoruz.
Evet. Şimdi
Karıştırıyoruz. Arkadaşlar Ata size video çekmeyi çok seviyor. Bir şeyler anlatmayı, tanıtmayı çok seviyor. Sizlerin videolarını izlediğini görmesi onu çok mutlu ediyor. Yorum da yazabilirsiniz.
hiç yorum yazılmıyor <laughs> anne ya. Hiç ya yorum yazmalarını seviyorum.
Demek ki.
Okumayı seviyorum ya arkadaşlar, o yüzden. Ama hadi insanları bekletiyoruz vallahi.
Evet. Şimdi şöyle
Çekiyoruz arkadaşlar. Oyunun amacı çekip kaç tane yapıyorsun. Şimdi ben çekiyorum.
evet, şöyle ortaya koyuyoruz.
4. 4 tane yapacağım. Kaç oldu?
2,
3.
4.
Koyuyoruz. Eksi.
Şimdi ben bir şey yapamıyorum.
Hiç kimse yapmıyor.
Sıramı bekliyorum.
1. Hepsi bana çıkıyor arkadaşlar. 4.
4.
Evet. Şey yok.
Bu sesi duyacak mıyım acaba? 1, 2, 3, 4.
Ver bakalım, geliyor.
1. Olabilir.
Yok.
Oh, kurtuldum.
2.
Kurtuldun.
Evet.
1.
Bir şey olmaz ya birden.
Sizce?
Yok. Anne yok oradan.
Oley.
2. Ama nasıl? Ama nasıl?
Aa! Duydunuz sesi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza gelelim.
1-0 öndeyim. Devam ediyoruz.
3. Ama hep bana Aa yok öldü.
5. 1, 2, 3, 4, 5.
4, 5. Ama 5'te de yani. 1.
Olmadı.
1.
4.
Öldü kesin.
Bence ben kazanacağım.
Ya ama
Den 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 den.
anne
2-0 Annesi Atanın.
Arkadaşlar bu ne biçim şans. Yemin ederim ben gidiyorum ya.
Dın dın dın. Sen aşkta kazanacaksın. 1,
Ben kazanamam. 3.
2.
Ölmez ya. Ama arkadaşlar niye böyle? 2. Siyah bana geçti.
Sıra böyle olunca arkadaşlar.
<laughs>
Kullanmıyor. 1. Hayır, sıra bendeydi.
Ha, senin yerine ben ya.
Erken davrandığın için bir daha kart çekiyorum. 1.
Sen ölmüyorsun. Bak kesin 5 anne değil mi?
Dın dın dın. Dın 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 dın.
Anne 5 olursa kafayı yerim. 1.
1.
Sen öldün.
1.
2.
Aa, bana geçti. Arkadaşlara da gösterin.
2 ölür ölür ölür. 2. 2.
Sesi duyacak mıyız sizce? 1, 2, bay bay.
Yok ya, böyle bir şey olamaz yani.
4.
<laughs> Doğru.
4 geldi arkadaşlar. Nasıl oldu bu? Dın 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 dın.
Öldü arkadaşlar, öldü.
1. Bu çok kötü bir sesti arkadaşlar.
Bu bitene kadar.
2-1.
Evet, 2-1. Sana sana.
Gene de ben yeniyorum.
Hayır, ben yendim ya. Ha, 2-1 pardon, ben 1.
Hayır, 2-1. Dın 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 dın. Acele ediyor. Sıra Ata'ya geçiyor.
1.
Heyecanlı oğlum benim. Ata'ya geçiyor.
Ama bu ne ya? Allah aşkına.
Aa, çok iyi karıştırmamışız.
Bu ne ya? 5 2 4 1. Evet. Bir tane daha. Evet, 5 oldu galiba.
Evet.
Aynen.
Ata'ya geçti.
Aa, bu ne? 3.
Evet. Dın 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 dın.
Vay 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 vay. 2. Böyle şanssızlık o. Arkadaş 5. Dua edin 5. Alayım.
Ben.
Ama al ya.
Önce arkadaşlar görsün.
Abi, kesin bana geçti ya.
Dın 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 dın.
5 dedim, 5.
5.
Dua ettiniz değil mi?
Çocukların duası kabul olur.
Böyle.
1, 2, 3, 4.
2 3 öldü.
Dın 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 dın.
Ne oldu?
Allah.
Ver, ver. Öl anlamı.
Ses inceldikçe
Hadi annem ya. Yok.
1.
2-1 mi?
Şimdi 2-2'yiz. Berabereyiz.
Sana geçti canım. Sen öldün anne.
4. 1, 2, 3, 4.
Olmadı ama.
Hızlı hızlı.
Evet, bu eli kazanan kağıtlarımız az kaldı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Pardon. 2-2'yiz. O bip sesini duyan kaybedecek.
Bit. Tamam hadi. Pıt. 5.
Ve 5. 1, 2, 3, 4, 5.
5. Ha. Sana geçti.
Arkadaşlar.
Oo ay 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 ay.
Ataya geçti. 3.
Ama ya ama ya.
Dın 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 dın. Oyun bu.
3 tane kartımız kaldı.
Kazanmak da var. Bende sıra.
Hayır sen.
Bende sıra. Evet, Ataya geçti. Ama zaten kartlarımız bittiği için
Yap bakalım.
oyunun galibini kutlayalım mı?
3 tane. 2.
Oyunun galibi kimdi?
Otur otur.
Oyunun galibi. Videomuzu güzel bitirelim bence. Oyunun galibi kimdi?
Anne.
Ne yapalım? Oyunun galibini ne yapıyoruz?
Tebrik ediyoruz.
O zaman. Oo, sesleri duyuyorsunuz arkadaşlar. Ne diyoruz videoyu kapatırken?
Videoya like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayın da like atın. Bir de en çok beğenin, en çok beğenin. Yok, istediğinizi yapın.
Sizi öpüyoruz. Bay bay.